Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Muhammed Yusuf, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda döner efsanesi oynayacağız. Videoya geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup videomu beğenmeyi unutmayınız. Şimdiden teşekkürler. İyi seyirler. Ben önceden döner efsanesini bitirmiştim. Bayağı da ilerlemiştim ama şu anda sıfırdan başlayacağım. Başla diyelim ve
Döner dünyasına hoş geldiniz.
evet. Hemen patatesleri kesmeye başlayalım.
Döner efsanesi olmaya hazır mısınız?
Bir yandan da döneri keselim.
Size fazla yardımcı olmayacağım. Restoranı kendi başınıza keşfetmenize izin vereceğim. İyi eğlenceler.
Evet, dönerimizi doldurduk. Şimdi
Herhangi bir fazla sandviçi ben yiyebilirim.
Hacı dayıya dokunarak turşu ve mayonez alıyoruz. Patatesi alıyoruz. Bir yandan da tekrar kesiyoruz patatesi. Bir tane yaptık. Sardık. Evet, üç tane yaptık. İlk müşterimiz geldi. Buyurun, afiyet olsun. yedi lira oldu. Şöyle şunları fazla kes. Hoş geldin abla, buyurun. Sana da vereyim bir tane döner. Afiyet olsun. Hoş geldin amcam, buyurun. Sana da bir tane döner. yirmi bir liramız oldu. Uyuma hacı dayı, uyuma. Buyur abi, sana da bir tane verelim. elli beş saniye kaldı. Bize de bir tane döner. Sizler nasılsınız arkadaşlar? Ramazanınız nasıl geçiyor? Hoş geldin amcam, sana da bir tane döner. Son yirmi beş saniye. Şimdi kattık.
Bunları da yapalım. Kimse gelmezse Hacı dayıya veririz. Bir tane verelim. Hopla çabuk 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 çabuk. Yetişemedin. Toplam kazanç elli altı. Gelen müşteri sekiz. Şunu da alalım. seksen dört liramız oldu. Dükkana bakalım neler var.
Serinletici portakal suyu. Bu sıcaklıkla çok lezzetli. Çift taraflı bir bıçak, döneri daha hızlı kesmenize yardım.
Önce patatesleri sonra bıçağı alacağım. Kes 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 kes.
Tabii ki.
Patatesleri alalım. Biraz daha kesmeye devam edelim. Üç tane döner hazır. Önce bu abla iki tane, sonra bunlar. Sonra da Arap Brothers'a. Buyurun, afiyet olsun. Alalım, tekrar patates keselim. Hoş geldin teyzem, biraz bekleyeceğim, kusura bakma. Bu arada arkadaşlar siz de döner efsanesi oynadıysanız rekorunuz kaçtı? Müşteri rekorunuz.
Emrinizdeyim.
Buyurun, afiyet olsun, yine bekleriz. Evet, son yirmi saniye. Doldur, doldur, getir, getir, getir. Son on saniye. Evet, bugün de bitti. Bugün on dört müşteriye bakıp yüz on dokuz lira para kazandık. Şuradan ekstra paramızı da alalım. iki yüz altmış üç lira paramız oldu. Şimdi hemen dükkandan
Gelişmeniz gerek.
şu patates kıza, patates kesmeyi alalım. Daha hızlı keselim patatesleri. Üçüncü günden devam. Evet, artık patatesler çok daha hızlı kesiliyor.
Ne istersen.
Bir tane eksik patates vardı. yüzde doksan üç yapıyor. altı lira verdi ya. Dönerler keselim. Alışmışım dönerin otomatik kesilmesine, biraz zorlanıyorum.
Emrinizdeyim.
Şunları da verelim. Buyurun, bu sizin, bu sizin, bu sizin. Bu da sizin, afiyet olsun.
Anlaştık.
Oo, Michael Jackson abi, hoş geldin. Hemen sana da saralım iki tane döner. Bu bir, bu da iki. Baba bıyıklı amcam hoş geldin. Sana da hemen şöyle bir tane döner. Şunları da on saniye kaldı. Toplayalım paraların hepsini. Ve gün bitti. Bugün de on dört müşteriye bakıp yüz kırk altı lira para kazandık. Bunu da alırsak iki yüz seksen iki. Bu oyun çok güzel değil mi sizce arkadaşlar? Bence çok güzel. Özellikle de müzikleri. Dönerimizi fullledik. Patates alalım.
Hemen geliyorum.
Yandan gönder. Bir, iki, üç. Bir sana, bir sana. Buyur teyze.
Tabii ki.
Paraları toplayalım mı? Tekrar patates keselim. Hoş geldin dede. Seni hemen gönderelim. Evet, müşteri anında gitti. Bizde müşteri beklemez. Direkt gider. Buyurun abla.
Anlaştık.
Hoş geldin çocuk. Buyur al bakalım. Patatesimiz de hazırda var. Döner keselim biraz daha. Hoş geldin abi. İki döner de sana verdik. Seni de gönderelim. Paraları da toplayalım, unutmayalım. Hoş geldin abi. Sana da bir tane döner. Ve bir daha başka döner yapmıyorum. Son yirmi saniye kaldı. Hoş geldin abla. Sana da hemen bir dönerini verelim. Paraları ver. on saniye kaldı. Bitiyor, bitiyor. Son iki döneri de bu abiye verdik ve tamam, çok güzel oldu. Yine on dört müşteriye bakıp yüz yirmi altı lira para kazandık. altmış üç de şundan alalım. dört yüz yetmiş bir oldu. Bir gün sonra çift taraflı döner bıçağını alabileceğiz.
Anlaştık.
Arap Reis hoş geldin. Sana şöyle alalım hemen. Üç tane yapalım da. Bu ikisi sana, sana bir tane vereceğiz. Buyurun, afiyet olsun, yine bekleriz. Döner keselim bir yandan da hızlı hızlı. Bu size, bu size, buyurun, afiyet olsun. Paraları alalım da.
Tabii ki.
Dayı doldur şuraları, doldur doldur doldur. Evet. Buyur abla, sana bir tane döner. İki döner.
Sorun değil.
Buyurun selam. Son yirmi saniye. Hadi bakalım son müşteriler. Abi al al hadi. on saniye kaldı. Hadi son bir müşteriye daha bakalım. Paraları alalım. Bunu da sen ye. Evet. Bugün de on dört müşteri. Şimdi dükkandan
Hayalim oyunun büyük bir başarıya ulaşması. En sevdiğin YouTuber'dan döner efsanesini denemesini iste. Senin desteğinle bu hayali birlikte gerçekleştirebiliriz. Malzemeleri ekmeğe daha hızlı ekleyin. üç adım yerine iki adımda.
önce bunu alalım. Malzemeleri üç adım yerine iki adım. Yarın da döner, döner bıçağını alırım. Son bir gün daha oynayalım. Videoyu kapatalım. Bir saniye. Birazcık daha kısalım.
Sorun değil.
Patates alalım. Hoş geldin dede. Sana da verelim. Buyurun, afiyet. Patates alalım. Bir yandan da döneri keselim.
Evet, döneri de kestik.
Emrinizdeyim.
Şunları da. Tamam. Bir döner sana, bir döner sana, afiyet olsun, yiyebilirsin. Bunları alırsak üç yüz yetmiş altı oldu.
Anlaştık.
Michael Jackson abi hoş geldin, sana da bir tane döner alalım. Afiyet olsun, güle güle. Patates alalım. Abi mağaradan mı çıktın ya? Allah Allah, o nasıl bir tip? Artık iki tıkla malzemeleri koyabiliyoruz ekmeği. Evet, son yedi saniye abi, çabuk çabuk çabuk. Abi tam oraya niye gidiyorsun ya? Bu iyi, bu iyisin. on beş müşteri.
اليوم. The day is over. El día ha terminado.
beş yüz on dokuz.
Serinletici portakal suyu.
Portakal suyunu alalım. Bir dahaki bölümde de döner bıçağını geliştiririz. Evet arkadaşlar, bu videomun burada sonuna gelmekteyim. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup zil butonunu açarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.